Sayın Şube Müdürüm, Sayın Genel Sekreterim, Türk Nöroloji Derneği'nin saygıdeğer başkanı, Sayın Hastane Yöneticim ve Başhekimim ve sevgili konuklarımız, hoş geldiniz. Sizleri burada bu toplantı vesilesiyle bir arada görebilmek bizim için büyük bir mutluluk. Tekrar tekrar aynı şeyleri söylemek gibi olacak ama biliyorsunuz ki bu yıl Dünya Beyin Yılı dünyada Beyin Yılı olarak ilan edildi Avrupa Konseyi tarafından. Biz de bu amaçla çeşitli aktiviteler yapıyoruz. Konferanslar, paneller, ödüllü yarışmalar düzenliyoruz dünyadaki diğer ülkelerde olduğu gibi. Türkiye'de bu tür toplantıların, bu tür aktivitelerin önderliğini de Türk Nöroloji Derneği üstleniyor. Amaç nörolojik hastalıklarla ilgili farkındalığı artırmak, halkımızın bu konuda bilinçlenmesini sağlamak, daha iyi koruyucu hekimlik, daha iyi hasta bakımı ve ölüm ve sakatlık oranının azaltıldığı bir ortam oluşmasını sağlamak. Bu amaçla yapılan ilk toplantımız Mayıs ayında Şişli Etfal Hastanesi'nde gerçekleştirilmişti ve çok büyük bir ilgi toplamıştı. Bu nedenle böyle bir ihtiyacın farkına vararak Anadolu yakasında da böyle bir toplantı yapmayı planladık. Tüm konuşmacılarımız konuyla ilgili titiz bir hazırlık devresinden geçtiler. İl Sağlık Müdürlüğümüz ve Türk Nöroloji Derneğimiz el ele vererek toplantının organizasyonunu gerçekleştirdiler. Anadolu Kuzey Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreterliği ve Haydarpaşa Numune Eğitim Araştırma Hastanesi yönetiminin ev sahipliğinde gerçekleşecek olan bu toplantıya tekrar hoş geldiniz diyorum ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Bu sempozyumun gerçekleşmesinde bilimsel ve finans desteğini esirgemeyen ve Ankara'dan gelerek sempozyumumuza iştirak eden Türk Nöroloji Derneği Başkanı Sayın Profesör Doktor Ersin Tan hocamızı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.